Günaydın, beş Şubat yayınları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta yeni çıkan kitabımızı tanıtacağız. Şubat ayının ikinci kitabı Burak Özdemir ve Ura isimli kitabı. Hemen şöyle ön kapağını gösteriyorum. Güzel bir kapak oldu. Ve arka kapağımız. Evet, kitabımız bir roman. Bundan sonra bütün kitaplarımızda türü bu köşede yazıyor olacak. Ee, bir an düşünmedim değil ya, her şey kurguysa bu hayatta diye ön kapağında yazıyor ve arka kapağında şimdi yok olduğunu düşün, yürürken insanların senin içinden geçtiğini, ne senin ne de onların bir şey hissetmediğini hayal et. Bu dünyadaki bir hayalet gibiyim. Varlığım ve bedenim sadece kendime yük. Çevremdeki hiç kimse ya da hiçbir şey beni etkilemiyor ve acıtmıyor. Sahipsiz şiirlerim var benim sahibini bekleyen, ya hiç yazmadıysam ya da hiç bilmediysem aşkı yazacak kadar demiş Burak Özdemir. Burak Özdemir aslında çok iyi bir şair. Ee, bu roman anlamında onun ilk denemesi ve gerçekten mükemmel bir roman oldu. Ee, konusu biraz değişik. Ee, bir taciz olayı var. Bir taciz olayından dolayı bir gencin hayatında yaşadığı, hayatı boyunca o yükü taşırken yaşadıklarını anlatan bir roman. Ee, içinde aşk var, e, psikolojik sıkıntılarda yaşadığı duygular var, düşünceler var, hisleri var. Ee, bu taciz olayı da aslında çok dillendirilmeyen, dinlen-, dillendirilmek istemeyen bir tarzda. Ben çok fazla ipucu vermek istemiyorum. Kitabımızı okuyun ama e, yoğun bir taciz sahnesi yok kitapta. Son derece naif, e, aralara serpiştirilmiş, okuyucuyu rahatsız etmeyecek şekilde e, bir düzenleme yapıldı. Burak Özdemir'in kaleminden Ura, e, bu ay hatta bu hafta çıkan kitabımız. E, önümüzdeki hafta yine yeni çıkan kitabımızı tanıtacağım sizlere. C N R fuarımız devam ediyor pazar gününe kadar. E, C N R'dan sonra hemen sonra da Çanakkale fuarımız var. Tüm okurlarımızı fuar alanındaki standımıza bekliyoruz. Bazı yazarlarımızın imzası olacak ama tüm kitaplarımızı fuar alanında bulabileceksiniz. Ve Burak Özdemir Ura'yı tanıttık. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.